Oo evet. Biliyorum. Burada şu an bir şey yok ama yine de evet. Şu anda etkilendiğimizin farkındayım. Çok fazla yer var tabii ama evet. Haberinizin olduğunu da düşünüyorum zaten. Evet, sizler de ne kadar ilginç olduğunu biliyorsunuz. Bakın. Arkada şu an bir yerdeyim. Şu an geziyorum öylece ama yine de işte biliyorsunuz tabii. Evet, neden böyle fa- daha fazla çekimler var haberiniz var ama yine de işte görüyorsunuz yani her şeyi ortada. Ama evet, umarım her şey bir an önce hallolur ve her şeyi bir yere oturmaya çalışacağız. Evet, daha fazla, daha fazla düşünce olarak bizler çok farklı bir siyette çıkı çıkartabiliyoruz tabii. Şu an nerede olacağımızı düşünüyoruz ama bir dakika. Ya evet, şu an evet, biraz öne geleyim. Nerede olacağız bakalım. Aha. Reklam falan göstermeyelim. Hoppa. Evet, haberimiz var tabii. Şöyle geldik. Biliyorum. Aha. E, ar- arkamda falan da çok fazla yer var ama hiçbir yerde çekmemize o kadar da gayret göstermeye gerek yok. Evet. Her neyse, evet. Umarım umarım dediklerimi anlamışsınızdır bakalım. Çok stres çok stres yaptığım kesin ama yine de. Öyle değil mi? Belli oluyor dışarıdan. Ama bakın e, zaten çok fazla şey var. Her neyse, evet, umarım umarım kolayca falan işlerimizi bulabiliriz. Ama yine de evet, haberim de var. Bu kadar çok evet, bu kadar fazla yerin sebebi aslında evet, farklı bir gezideyken evet, burada falan çok olaylarımız oluyor. Ondan evet, her şeyi çekip çekmeye çalışıyoruz tabii. Ah. Neyse, o zaman görüşmek üzere.